Yiğit Bey, saygılar. Nasılsınız?
Saygılar Sayın Öncü. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ofistesiniz sanırım. Bugün çalışıyorsunuz.
Evet. Bugün çalışıyoruz.
Kolay gelsin diyorum ben.
Sağ olun.
Ee, Yiğit'ciğim diyeyim ben, öyle başlayalım. Böyle bir samimi bir sohbet yapalım seninle.
Tabii abi.
Ee, bugün ana konumuz aslında dijitalleşen dünyada turizm dedik. Ben öyle bir başlık attım. Ee, senin daha çok oyunlaştırmayla ilgili dijitalleşme var.
Evet.
Ee, ona geleceğiz ama öncelikle bu son dönem nasıl geçiyor? Bana biraz ondan bahsedersen, neler yapıyorsun?
Evde kalmaya çalışıyoruz. Sadece zorunlu olduğumuzda dışarıya çıkıyoruz. Ofiste işlerimizi hallediyoruz. Ee, tabii bir girişim, bir startup olduğumuz için sürekli yeni fikirler geliyor. Ee, bu fikirler üzerine çalışmamız gerekiyor. Ee, turizmle ilgileniyoruz. Tabii turizmde bu e, korona, korona e, ciddi bir e, etki yaratmış oldu. E, tabii bu bitecek. Bir gün bitecek bu. E, elbet e, belki birinci dalgada, belki üçüncü dalgada ama bu bir gün bitecek. Bu bittiğinde ne yapmamız gerektiğinin üzerine çalışıyoruz aslında. Bizim hedef, hedeflendiğimiz nokta o. E, bu post korona, yani korona sonrasında e, otelcilerin, yani e, turizmdeki e, profesyonellerin misafirle iletişimi nasıl daha kolaylaştırabiliriz? Onları nasıl daha kolay e, bilgilendirebilirler? Onları nasıl güvende hissettirebilirler? Bu iletişimi nasıl daha güçlü hale getirebiliriz? Ve buradaki e, deneyimi farklılaştırabilir miyiz diye onun üzerine çalışmalarda bulunuyoruz. E, genel olarak çalıştığımız, e, üzerine yoğunlaştırdığımız işler bunlar açıkçası bugünlerde.
Şimdi e, hemen bu arada mesajlar da geliyor böyle yavaş yavaş. E, Adem İnal e, dostumuz yazmış, turizm ne zaman açılır? E, uçaklar ne zaman başlar demiş. Ben istersen bu konuyu şöyle diyeyim. E, Bakanımızın bir açıklaması var bu konuyla alakalı.
Tabii.
E, Sayın Bakanımız iç e, hatların, e, iç turizmin e, Mayıs sonu gibi başlayacağını söyledi. Açıkçası dış turizmle alakalı çok böyle aman aman e, heyecanlı değilim ama e, bir hareketliliğin olacağını düşünüyorum. Yani iç turizmle alakalı. E, şöyle de söylemek istiyorum Yiğit'ciğim. Yani e, görüntü şu aslında, insanların evde durması bile bir sıkıntı aslında. Yani bizim şu anda turizm dediğimiz olay belki ayağımızı dışarı atmamızla turizm başlayacak.
Kesinlikle.
Yani evden dışarıya adımımızı atmamızla turizm başlayacak.
Evet.
O derecede.
Kesinlikle. Kesinlikle yani.
Ee,
İlk önceki insanlar kendi mahallesini, belki kendi ilini, ilçesini gezmeye başlasa bile aslında bir e, turizm başlayacamış olacak.
Şu anda turizm yapamamızın nedeni e, evde kalıyor olmamız.
Evet. Evet, kalıyor. E, İnşallah bugünler de geçecek. E, senin şu anda e, yaptığın işler var tabii. Biz biraz da onlardan bahsedeceğiz şimdi.
Evet.
E, gelecekle alakalı ki en çok konuşulan konuların başında da artık e, eski e, dünya olmayacak, yeni bir dünya, dijital bir dünya olacak deniyor. E, senin bu dijitalleşmedeki yerin, rolün nerede, neresinde, ne düşünüyorsun, ne gibi çalışmaların olacak?
Evet. Yani, e, ya yeni dünya aslında yeni dünyadayız. Şu anda yeni dünyadayız. E, Y jenerasyonu, Z jenerasyonu, alfa jenerasyonu da geliyor. E, eskiden işte bir yere gidip sabahtan akşama kadar çalışmak, orada e, bir C E O olmak, müdür olmak çok önemliydi. Ama yeni nesille beraber onlar da çok önemini yitirdi. Çünkü e, yeni neslin e, o şekilde bir düşüncesi yok. Yani sadece gezeyim, o anı yaşayayım, deneyimleyeyim, onu istiyorlar. E, bu korona ile birlikte biz de onların alışkanlıklarına başladık. İşte uzaktan toplantı, bir yere gitmek yerine ise işte e, uzaktan toplantılar yapabiliyoruz. E, evden çalışıyoruz. Aslında e, bu yeni jenerasyonun istediği hayatı biz korona ile birlikte başlamış olduk. Bizim buradaki e, çalışmalarımız da deneyim üzerine. Aslında hem yeni jenerasyonun yani e, Y ve Z jenerasyonu hem de e, tüm jenerasyonlar e, diyeyim, bu jenerasyonların deneyimleri üzerine çalışmalar yapıyoruz. E, nedir? E, oyunlaştırmada bunun bir e, türevidir. Yani bir durumu, bir e, olguyu oyunlaştıraraktan anlatmaya çalışabilirsiniz, e, e, öğretmeye çalışabilirsiniz ya da daha farklı bir interaktif yapıya getirmeye çalışabilirsiniz. Bizim de üzerinde durduğumuz, uğraştığımız konu bu. Ee, eğer çok dikeyinde bakarsak, resort e, otellerin, yani Antalya'daki beş yıldızlı, her şey dahildeki resort otellere gelen misafiri daha fazla aktiviteye katılması, daha fazla otelle geri bildirimde bulunması, e, diğer ücretli servislere, yani her şey dışında kalan servislere de daha kolay erişilebilir ve e, ne kadar eğlenirse o kadar indirim alabileceği bir yapı üzerinden çalışıyoruz. E, onun, bu yapıyı e, sisteme geçirmiş oluyoruz. Ve böylece misafir e, geldiği zaman, e, tatile başladığı zaman hem eğlenmiş oluyor, hem otel hakkındaki geri e, bildirimlerini, bu anket olabilir, yemekler hakkındaki görüş olabilir, animasyon şovları, şovları hakkındaki görüşleri olabilir. Bunları e, bir sistem içerisinde veriyor, istediği bilgileri paylaşıyor. Karşılığında işte dart oynuyor ya da e, animasyon şovuna katılıyor, akşam şovu izliyor. Bunları da yapıyor ve hepsi toparlandığında bir havuzda bir puanı oluşmuş oluyor. Topladığı bu puanlarla da otel içerisindeki ücretli servisleri ya da dışarıdaki ücretli servislerden indirim kazanmaya başlıyor. Ve böylece biz de misafir hakkında e, ciddi bir C R M datası elde etmiş oluyoruz. Yani bugün e, büyük veri, büyük veri diye konuştuğumuz noktada büyük veri nedir? E, bir misafirin otel içerisindeki yaptığı tüm aktivitelerinden haberdar olursanız elinize ciddi bir veri olur. E, şöyle düşünelim, e, bir Rus geldi, e, Anna olsun. Anna geldi, e, yazın otelde kaldı ve bu voleybolda birinci oldu. Ve bunu C R M datamızda biliyoruz. Bu voleyboldaki birinciliğini kışın Anna'yı tekrar tebrik ettiğimizde e, voleybolda birinci olmuşsunuz, işte size bunun karşılığında şöyle bir paket hazırlayabiliriz ya da şunu sunabiliriz diye tekrar sunduğunuzda e, o kişiye e, kişiselleştirilmiş C R M datası ile tekrar yakalayabilirsiniz. Bu önemli bir e, data e, üzerine çalışılırsa, marketing yapılırsa. Biz bu dataları hem toplamak hem de e, dediğim gibi misafire interaktif bir eğlence, animasyon sağlama üzerine e, yola çıkan, e, bir dikeyinde yola çıkan bir girişimimiz açıkçası. Ee, az önce de bahsettiğim gibi e, tekrar bahsetmek gerekirse yayına yeni girenler için biz otellerde, resort otellerde, her şey dahil otellerinde, yani bu etkinlik de olabilir tabii ki ya da bir yerin ziyaretçisi et, e, bir ziyaretçi ağırlayan, katılımcı ağırlayan bir yer de olabilir. Oraya gelen misafirlere e, oyunlaştırma mekaniklerini kullanarak da e, hem misafirlerin eğlence aktivitelerine katılmalarını sağlıyoruz. Hem de otel hakkında ya da yönetim hakkında ya da e, genel e, aldıkları hizmet hakkında yorumlamalarını sağlıyoruz. Yani bir nevi yönetimle e, misafir arasında bir iletişim bağı kurmuş oluyoruz. Bu iletişim bağını da oyun, oyunla, oyunlarla kurmuş oluyoruz. Yani gidin bir dart oynayın diyoruz, gidin bir şova katılın diyoruz ya da bize bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? E, geri bildirim verin diyoruz. Bu bir aldığımız bildirimlerle bir havuza topluyoruz. Bu hav- puan havuzuna topluyoruz. Bu puanlarla misafirler farklı statülerde indirimler kazanabiliyorlar ve bu indirimlerle de ücretli servislerden, otel içi ve otel dışı ücretli servislerden yara, daha uygun fiyata yararlanmış oluyorlar. Böylece karşılıklı bir kazan kazan formülü oluşmuş oluyor. Hem misafir adına, hem yönetim adına, hem de ücretli servisleri sağlayan kişiler adına. Bu dikeyde bir mobil uygulama aracılığıyla oyunlaştırma hizmeti e, vermeye çalışıyoruz. Vermiş oluyoruz daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Hangi otellerle çalışıyoruz şu anda? Neler yapıyoruz?
Şu anda Belek'te İlk başladığımız prototip otelimiz var. Granada Belek. E, o devam ediyoruz. E, ve e, yeni otellerimizden işte e, yani sayısını vereyim. Yani sekiz tane otelimiz olacak. E, Kulüp Megasaray gibi. E, şu anda net olmayanların e, ismini zikretmeyeyim ama e, yaklaşık sekiz dokuz tane Belek'te beş yıldızlı otellerle çalış, e, çalışmaya başladık. E, tabii inovatif bir fikir. E, turizmde de bunun etkilerinin görülmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, temkinli yaklaşılıyor. E, anlayabiliyorum ama ileriki günlerde daha iyi olacağını düşünüyorum.
Şimdi tabii koronavirüs e, gündemimiz zaten. Herkes bunu konuşuyor. Yani yatıyoruz, kalkıyoruz, hep bununla konuşuyoruz e, sonuçta.
Evet.
E, mutlaka bu bir gün bitecek bir şekilde.
Kesinlikle.
E, bittikten sonra tabii e, hani dijitalleşme diyoruz ya, yeni gündem bu olacak diye. Bunun içerisinde de oyunlaştırma da herhalde büyük önem kazanacak. Ama ama bununla ilgili olarak şunu da sormak istiyorum ben. E, oyunlaştırma dediğimiz zaman evde kaldığımız süre içerisinde de işte en fazla satılan ürünlerin başında oyun konsolları, e, en fazla vakit kaybı e, geçirdiğimiz e, yerler e, oyun oynama olayları.
Kesinlikle.
E, ne dersin bu konuda? Bununla ilgili ne söylemek?
Şöyle, yani biz oyun oynamaya aslında çok alışkınız. Yani hem millet olarak hem de yabancılar noktasında oyun oynamaya çok alışkınız. Ee, şu anda canımız sıkıldığı için e, akıllı telefonlarımızla oyun oynuyoruz e, açıkçası. E, ya da bir dizi izliyoruz. Ha, bunu eğitim noktasına e, dönüştüren bilenler oluyorsa e, ne mutlu açıkçası.
Hı hı.
E, bizim telefonda harcadığımız süre çok yüksek. Yani bu tatilde de öyle. Yani bugün e, belki günde on saat ekran süremiz var e, telefonlar noktasında. Tatilde gittiğimizde de yaklaşık bir iki üç saatimizi telefonla uğraşıyoruz. Yani bu iki üç saatlik e, zaman diliminde e, biz de otel aktivitelerini, animasyonlarını, infolarını, e, servislerini oyun e, şeklinde sunmaya hedefliyoruz ki böylece e, da, e, tatilde harcanan dakikalardan daha fazla yer alabilmek ve misafirin bu uygulamayı kullanmasını e, teşvik etmek amacıyla.
Hı hı.
E, oyun dediğiniz zaman yani normal bir misafire hmm, bir e, uygulamamız var, bunu indirin, buradan istek yollayın dediğinizde çok ilgisini çekmeyebiliyor bazen. Ama bir oyunumuz var, katılır mısınız dediğinizde orada neler yapabileceğini görüyorsa o ilgisini daha çok çekebiliyor. Aslında oyun, yani oyunlaştırma bizim hedefimiz, yani hedeflerin çok net olduğu, ne yaparsa ne yapabileceğini çok e, sonunda görebileceği e, bir kurgu. Mesela şu anda herkes mutsuz. Niye mutsuz? Mutsuz olması nedeni belirsizlik yani. Aslında belirli olsa, e, millet dese ki e, ben işte otuz bir Aralık'ta bu iş bitecek dense insanlar kendini otuz bir Aralık'a göre ayarlar, e, programını yapabilir. Ama burada şöyle bir durum var. Belirsizlik insanların canını çok sıkıyor. O yüzden e, bu belirsizlikte e, İnsanlar ne yapacağını bilmediği için umutsuzluğa düşmüş oluyor. Oyunlaştırmadaki durumumuz da aslında tam tersi yani. Biz eğer e, iş hedeflerini belirleyebilirsek, netleştirebilirsek, e, insanlar da e, iş hedeflerinin net olduğu yerde o adımları akışa kaptırarak kendini yavaş yavaş e, tamamlamaya devam ediyor açıkçası. E, oyunlaştırmayı burada kullanıyoruz açıkçası. Söylemek gerekirse.
Şimdi e, birçok otelde var dedin. E, yedi sekiz otel sanırım var bu konuyla alakalı. E, bunların başında Galata çekti ki bununla ilgili haberler yapmıştık birlikte seninle.
Evet.
E, bayağı da etkili olmuştu. Şimdi e, tabii önümüzdeki dönem bayağı zorlu bir dönem. E, her şey dahil kalkacak mı, kalkmayacak mı?
Evet.
Ne olacak, ne bitecek? Bununla ilgili sıkıntılar hala devam ediyor. Neler olacağını belirsizlik nedeniyle bilmiyoruz. E, ama e, bir şekilde bu resort otellerde e, bir sistem gelişecek, bir şeyler olacak mutlaka. Yine tatiller devam edecek.
Kesinlikle.
E, peki sen neler yapacaksın bu arada? Yani bu otellerle ilgili nasıl bir çalışma sergileyeceksin? E, bu işin tabii bir ücreti var mıdır, yok mudur, nedir, ne değildir? Bunları ne yapacaksın? Nasıl bir sistem geliştirdin kafanda? Bununla ilgili biraz bilgi verirsen.
Tabii, e, tabii e, bu ara bir turizm yok açıkçası. Yani e, sistemimizi geliştirebileceğimiz ya da uygulayabileceğimiz bir turist yok. Bu arada kendi yeni fikirlerimizi oluşturmaya çalışıyoruz. Yani buradaki e, otelci, otel yönetiminin en büyük e, ihtiyacı bu süreçten sonra iletişim. Yani misafirlerle olan iletişimi. E, bu iletişim noktasında e, oteli nasıl e, temiz tuttukları ya da nasıl hijyende tuttukları ya da e, neler yaptıklarını anlatabiliyor olmaları lazım. Bizim e, Uras Experience, yani Uras I O olarak geliştirdiğimiz projenin bir alt projesinde e, otel misafiriyle e, iletişimi e, hızlandırabileceğimiz düşündüğümüz e, bir geliştirme yaptık. Yine bir oyun temalı, e, oyun altyapılı olacak. E, bu servisi de bu yıl e, iki bin yirmi turizminde turist, e, turizmcilere ve otellere çok inanıyoruz. Yani turizme inanıyoruz. Ve bu iki bin yirmi yılında e, onlara destek olmak için e, ücretsiz bir olarak açacağız bu servisi. Bu servisle birlikte e, misafirlerine işte e, günlük push notification'ları, yani bildirimlerini gönderebilecekler. E, bu bildirimlerini gönderebilecekler ve bu bildirimler e, karşısında da e, ne yaptıklarını, akışlarını, bunların hepsini anlatabilecekler. Ve biz böylece e, yani turizme inandığımızı, onların yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz.
Evet. Yani e, bu sene herhalde e, onlar ne kazanırsa biz de öyle kazanacağız. Ne kaybederse biz de öyle kaybetmeye razıyız diye bir söz söylüyorsun anladığım kadarıyla.
Tabii.
Bu konuda onların yanında.
Ke- kesinlikle.
Evet.
Evet.
E, bugün aslında çok şey konuşacağız da e, bugün biraz böyle bir aksilik oldu. Nasıl olduysa artık. E, ama her şeye rağmen e, güzel gidiyor. E, peki e, bunun dışında neler yapıyorsun? Yani sen ayrıca diğer işlerin de var bu bildiğim kadarıyla.
Evet, e, inşaat tarafımız da var. Yani inşaat tarafımızdaki işlerimiz de devam ediyor. E, şu anda yapabildiklerimizi yapıyoruz. Ama dediğim gibi e, Antalya'da olduğumuz için turizmle alakalıyız. E, yaptığımız işlerin hepsi turizmle alakalı. Orada da bir bekleme var. Yani sokağa, e, inşaat sektöründe sokağa çıkma yasağı yok ya da işlerin devam ediyor olması da aslında e, çok bir serbestlik getirmiyor. E, Antalya sonuçta her şey turizme bağlı.
Aynen. Peki. E, başka neler eklemek istersin? Ne, ne, ne söylemek istersin?
Başka e, evde kalalım. E, şu trend inmeye başladı. E, eğer bir ikinci dalga, yani e, ben yurt dışı yayınlarını okuyorum. Eğer ikinci dalgayı görmez isek, e, ki İngiltere üçüncü dalgadan bahsediyor. Yani görmez isek hızlı toparlayabileceğimizi, ilk önce e, ilçeler bazında açılacağını, sonradan e, iller bazında, işte bölgeler bazında açılacağını düşünüyorum. E, sadece Antalya Akdeniz bölgesi açılsa bile e, bizim için yeterli bir e, ilk başta trafiği sağlayacaktır. İç pazarla birlikte devam edeceğini düşünüyorum. E, bilmiyorum yani e, dünya bir resesyona da giriyor da olabilir. E, en iyi girişimler de resesyonda çıkıyor olabilir. E, burada bir fırsat da oluşabilir. E, bizim e, blockchain tabanlı geliştirmiş olduğumuz bir e, kripto para düşünüyorduk e, şey kısmında, turizm kısmında. E, şimdi duyuyorum e, yabancı tur firmaları e, iadelerini yapmadıkları zaman, e, turistlere iadelerini almadıkları zaman yanına promosyon e, olarak bilet verebileceklerini, yani kupon verebileceklerini söylüyorlar. Bu da yüzde yirmilerden yüzde otuzlardan konuşuluyor. E, böyle bir altyapımız da vardı açıkçası. Mesela buralarda e, kullanılabiliriz diye düşünüyoruz. Dediğim gibi bu bir kriz ortamı. E, bununla ilgili e, yeni fırsatlar da çıkacaktır mutlaka. E, geri düşenler de olacaktır. E, Allah hepimize kolaylık versin.